Evet, Yalova üç büyük kentin ortasında. Yani İstanbul, Kocaeli ve Bursa'nın hepsine mesafesi 45 dakika. Bu aslında bir avantaj gibi görülürken dezavantaja dönüştü son yıllarda. Örneğin esnaf için bile dezavantaj oldu. Gidip Bursa'ya 45 dakikada alışveriş yapabiliyor insanlar. Ve son yıllarda ne yazık ki uyuşturucu çetelerinin, mafyanın, terör örgütlerinin karargahı oldu burası. Yani büyük kentlerde eylem yapmak istediklerinde karargahı kapağı Yalova'ya atıyorlar. Burada dinleniyorlar, burada eğitiliyorlar. Buradan sonra büyük kentlere gidiyorlar. Yani yaşadığımız bu talihsiz olay da düşünün, o bölge, ben evime giderken ki her 10 günde 15 günde bir Yalova'ya geliyorum, köyüme gidiyorum. Ailem orada. Yaşanan çatışmanın 50 metre önünden geçiyorum. Her 10 günde bir. Yani o terör yuvasının önünden yıllardır geçiyormuşum ben. Farkında değiliz. Şimdi Yalova'da şöyle yapılar var. Ben Yalova Cumhuriyet Başsavcısına ve Türkiye'deki bütün savcılara sesleniyorum. Yani böyle devasa yapılar var. Etrafı tel örgülerle çevrilmiş, betonla çevrilmiş, ulaşılamaz, erişilemez. Muhtar giremiyor örneğin. Belediye başkanı giremiyor. Ben kapısını çalıyorum, açan yok. Mesela bir köyde imar yoksa o köyde işte 5 dönüm bir arazi, en az 5 dönüm olmak şartıyla 75 metrekarelik bir ev yapabilirsiniz. 75'te üst katını yaparsınız, 150 metrekare. Adam 5 dönüm araziye 5 dönüm yapı yapmış. Tamamını kullanmış. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir yapılaşma yok. Yani bu ülkenin özel idaresi bunu görmüyor mu? Bu ruhsatı kimden alıyorlar? Hangi bakanlık veriyor? Savcılar bunu görmüyor mu? Yani görmüyorlarsa benden yardım talep etsinler, onları getireyim. Yani nereyi görmek istiyorlarsa ben şu anda 10 tane gösterebilirim yani bu tür yapılar. Denetimsiz, ürkütücü, içinde suçlayıcı da konuşmak istemiyorum. Ama kuşkularım var buralarla ilgili. Yalova bu şaibeli durumdan kurtulmalıdır. Yalova'daki devlet yetkililerini, valisini, emniyet müdürünü, jandarma komutanını, savcıları göreve davet ediyorum. Sakalına bakarak kimseyi masum ilan etmeyin. Saç tıraşına bakarak, kulağında küpesine bakarak kimseyi terörist ilan etmeyin. Sorgulayın diyorum. Yani FETÖ'de düştükleri tuzağa yeniden düşüyor bu iktidar.